Ya gel anlaşalım şurada ya. Allah Allah. Bak şu Enes'in evini, bak bulunduğu yeri, tamam mı? Çok güzel. Aynı benim gibi ya da benimkinden daha da güzel bir ev yapmanı istiyorum. Birazcık ucuza ya.
Efendim yapmam gereken her şeyi yapıyorum size.
Ya of, tamam, alacaksın yani bu kadar parayı, anlaşıldı. Tamam al. Tamam, bu kadar senin paran olsun.
Vallahi öyle hiç şey yapmayın efendim. Mecburum ben de.
Tamam ya, tamam kusura bakmayın ya, biz de fazla zorladık sizi sanırım.
Aynen kardeşim ya. Neyse zaten daha çok var. <laughs>
Aynen. Ha bir de şey soracağım ya, şu evimizi elmas kaplasak ne kadar olur?
Efendim bu şu sandıktan toplam 15 tane veya 25 tane falan olması gerekiyor.
Ne? Oha, bu sandığın bu kadar para 15-20 sandık mı? Yuh! Ben bu kadar yapmam.
Kardeşim gerek yok ama ya.
Ama oğlum var ya, zengin her gördüğünde beni, ooo baksana benim evim elmas, seninki ise normalden duvar, boyalı duvar diyor. Hep hava atıyor oğlum ya, ben de istiyorum ondan.
Neyse buluruz bir yolunu ya. Ne yapacaksın ki?
Ha, tamam neyse, siz başlayın herhalde işte ya. İşe başlayın siz, buradaki evi yakın. Enes ben de birkaç gün kalırsın senin evin yapılasıya kadar.
Oo, heyecanlıyım kardeşim, heyecanlıyım. Allah'ım sonunda benim de tek odalı değil 2-3 odalı bir evim olacak. Yatak odam olacak oğlum.
Evet evet. <laughs> Hadi gidelim, yürü gel.
Nereye gidiyoruz?
Kolay gelsin bu arada.
Teşekkür ederim efendim.
Şu an kanalımıza abone olmadıysanız hemen alt taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Enes gel ya, gidiyoruz işte.
Nereye kardeşim, nereye?
Gel gel. Ben konuştum Mucit Köylü'yle.
Neyi konuştun?
Aynı bak şu elmas kaplama, elmas ev var ya.
Evet.
Aynısı benim de böyle olacak.
Nasıl ya?
Hatta daha güzel olacak. Daha şekil şukul olacak oğlum, süper olacak.
Allah Allah. Ne diyor bu Mucit köylü?
Gel gel Mucit Köylü. Bir de Enes anlatsana bana dediklerini.
Ya çok kolay ya. Allah Allah. Elmas makinesiyle, elmas dönüştürücü makineyle senin evinin duvarlarını elmasa dönüştüreceğiz. Bu kadar basit. Tabii içine birazcık elmas atman gerekecek ama bence evini çok ucuz maliyete aynı zenginin evi gibi yapabileceksin.
Duyuyor musun?
Ana! Çok iyi. Başka bir şey var mı?
Tek sorun nasıl yapacağımı bilmemem.
Ne? Bana niye diyorsun bunu?
O kadar istekliydi ki ne diyeyim, kıramadım seni de.
Ne yapacağız?
Yani ben bununla uğraşırken bir tane doktor artık sizlere ömür yaşamıyor.
Ne? Yaşamıyor mu?
Evet, farklı deneyler üstünde çalışırken hayatını kaybetti ama profesörün hala laboratuvarı duruyor eski şu göletin yanında.
Ha, şuradaki.
Evet.
Evet evet, oradaki.
Kardeşim gidelim o zaman. Nasıl yapıldığını biz de alalım. Bizim de benim yeni evim, senin yeni evin elmas kaplama olsun.
Evet evet, o zaman tamam, biz hemen şu göletin oradaki profesörün laboratuvarına gidelim bakalım. Oğlum çok iyi çok iyi. Baksana şunun evine.
Aynen kardeşim. Elmas ev baksana süper.
Evet ya. Neyse dur bakalım. Allah, şurada da mezarlık var. Şöyle gidelim bakalım. Hop, evet şurada küçük bir göl var. Hop şöyle girdim bakalım. Hop açıyorum kapıyı. Şöyle bir açayım.
Kardeşim ne oluyor be?
Bilmiyorum, içeriden garip sesler geliyor. Duyuyor musun?
Duyuyorum vallahi duyuyorum. Açmasan mı?
Ama içeride elmas dönüştürücü makinenin talimatları içeride. Mecburen açmak zorundayım. Ne bu? Ah!
Öleceksin, içeriye giremezsin.
Bu ne be? Ah, sanırım profesör deney yaparken bu mutant insanları yaraştırmış. Kapat şu kapıyı. Oğlum ne yapacağız?
Kardeşim biz bunları kılıçla da öldüremeyiz. Bunlar mutant, mutant insan. Biz bunları nasıl öldüreceğiz?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ah, bir dakika. Aha, aklıma geldi. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bizim köyde bir eski emekli bir asker var.
Evet.
İşte onun evine gideceğiz. O sanırım artık yasal bir şekilde silah satıyor.
Ana! Hadi gidelim ondan silah alalım.
Evet evet, ondan silah alacağız şimdi. Hemen evimize varalım. Şuradan birkaç para alalım. Şöyle tamamdır, bu kadar para yeterli olur sanırım. Gel bakalım. Şimdi hemen şöyle.
Ne yaptınız? Yapabildiniz mi?
Yok yok, yapamadık Mucit köylü ama getireceğiz, merak etme. Evimizi elmas kaplattıracağız. Nerede? Şurada. Merhaba.
Merhaba.
Asker köylü, silah sattığınızı duydum.
Evet, silah satıyoruz. Almak ister misiniz?
Evet evet, ne kadar satıyor? <gasps> Oo, bu ne? Komutan kıyafetleri mi? Oo güzel. Bunlardan birer tane alalım. Şöyle. Ana, silahlarımız için para kalmayacak ha. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bir tane lazer silahı aldım. Bir tane de alev silah. Bir dakika. Ver bakalım şöyle. Hop aldım. Tamamdır. Enes.
Efendim kardeşim.
Al bakalım şunları giy. Ne olur ne olmaz oradaki mutant insanlarla savaşırken sıkıntı çekebiliriz. Hop şöyle. Nasıl? Oo, hızlı da koşmamızı sağlıyor.
Dur dur dur, ben daha giyinmedim.
Hemen giy şunu.
Nasıl kardeşim, şekil oldum mu?
Süper oldu, süper. Şimdi hızlıca laboratuvara gidelim. Daha hızlı koşabiliyoruz, farkında mısın?
Evet daha güzel. Bu kıyafetler bizi güçlendirdi. Oo, hay daha yukarı zıplıyor.
Aynen ben de. Oha dur. Şimdi şu silahları bir alalım. Şöyle. Şimdi kapıyı açıyorum. Hazır mısın?
Geliyorum arkandayım.
Tamam hadi bakalım. Açtım. Ah şöyle. Ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Ah yakıyorum lazer silahıyla. Öl bakalım sen de. Az. Oy bu ne?
Hop sen de öl bakalım. Öl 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 ölün bakalım. Abi çok güzel.
Ben de kullanayım, ben de kullanayım.
Dur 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 ya, ben birazcık daha zevkini alayım. Başka var mı? Aha burada daha varlar. Öl bakalım. Öl bakalım. Başka var mı? Cayır cayır yakıyor. Aha burada da bir tane daha var. Öl bakalım sen de.
Ya kardeşim ya, ben kullanamadım.
Ya sorun yok, şimdi kitabı bulmamız gerekiyor. Bir tane kitap buldum burada. Kızıltaş var. Bakalım burada başka. Şöyle. Aha burada bir tane de kitap daha var. Bunu da aldım. Başka bir şey kalmadı herhalde. Hadi yürü gidelim Enes. Bakalım başka bir şey kalmadı. Yürü yürü yürü.
Tamam kardeşim, hadi bakalım kapat şu kapıyı da.
Tamam kapatıyorum. Hadi bakalım koş koş koş. Mucit Köylü'nün yanına gidelim ve Mucit Köylü bize elmas dönüştürücüyü yapsın ve evimizi elmasla dönüştürelim ve daha ucuz maliyete.
Para verecek misin ona da?
Tabii ki de para vereceğim Enes, Allah Allah, ama daha ucuz maliyete. 15 sandık dolusu para istedi ya bizim bu inşaatçı köylü.
Evet.
Biz daha ucuz vereceğiz. Bir elmas sandığı dolusu para vereceğiz.
Ha, tamam o zaman, tamam tamam.
Hadi bakalım Mucit Köylü, getirdik bakalım. Al, birinci kitap bu.
Aa bu değil.
O zaman bu olmalı. Bu da değilse yuh yani.
Aa bu. Şimdi ben bunu bir inceleyeyim. Yarın size yaparım bu.
Tamam o zaman, tamamdır. Hadi bakalım yürü gidelim Enes.
Hadi kardeşim yürü yürü.
Peki parayı ne zaman vereceksiniz?
Ha, onu da hemen vereceğiz, merak etme. Enes yürü gidelim, paramızı da verelim. Oğlum çok güzel olacak. Allah'ım çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. İnşallah senin evinde bir an önce biter de senin evinde şöyle elmas kaplama yaparız.
İnşallah kardeşim, inşallah.
Hadi bakalım hemen biz parayı götürelim şöyle. Çekil bakalım. Şöyle daha ucuza paramızı vereceğiz bakalım. Hop şöyle. Al bakalım. Şunu da içine koydum.
Bu birazcık eksik.
Onu da getireceğim, merak etme. Yukarıda katlaya çıkmayı üşendim. Onu da yarın getireceğim.
Tamamdır.
Hadi bakalım Enes. Gel bakalım televizyondan film filan izleyelim.
Tamam kardeşim. Fakir hadi oğlum, sabah oldu.
Heh, sabah mı oldu?
Hadi hadi, televizyon uyurken uyuyakalmışım.
Aa neyse hadi gidelim, dur. Paramızı da alalım şöyle birazcık daha. Tamamdır. Oh, ana gel.
Ne oldu kardeşim?
Bak. Ana Mucit Köylü evini elması çevirmiş. Sanırım oldu.
Nasıl?
Bak efsanevi olmuş.
Geldiniz sonunda. Evet bakın çalıştı.
Oo çok iyi. Bu ne?
İşte makinemiz bu.
Aa bu mu? Bir dakika, çalışıyor mu şimdi?
Bak şimdi ne yapacaksın? Hemen şu şalteri indir, karşısındaki evi elmasa çevirsin.
Ha?
O zaman bastım. Ne oluyor be? Ah, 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 Allah bu ne? Ah, şuna bak. Süper. Ah.
Kardeşim çok büyüleyici. Oha.
İnanmıyorum. Aa.
Kardeşim bak.
Aa, şurayı unuttum.
Orayı görmüyor çünkü ben de elmasa dönüşmemem için beni gördüğü zaman durdu dönüştürmeyi.
Ha, durdurdu mu? Aa, bir dakika. <gasps> Oha! Enes şuna bak. Çok iyi olmuş oğlum.
Kardeşim hemen hemen evine yapalım bunu da.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Süper olmuş. Elmas kapısına kadar elması çevirmiş.
Evet kardeşim, biz bunu götürelim Mucit Köylü.
Geri getirin ama, tamam mı?
Tamam tamam, merak etme. Hadi bakalım. Kaldırdım şöyle. Sen de altındaki mekanizmayı getir. Of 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 of, şöyle koy. Enes hazırsan çalıştırıyorum.
Çalıştır kardeşim.
Bastım bakalım. <gasps> Oğlum şu ışın çok güzel gözükmüyor mu?
Aynen kardeşim. Baksana. Aa, süper. Evinin kapısına kadar elmas olacak değil mi?
Her şey elmas olacak, her şey elmas olacak. Allah'ım çok merak ediyorum. Bu biraz uzun sürüyor yalnız.
Evet evet, bu biraz uzun sürüyor ama süper bence ya. Oo.
İnşallah benim evimde böyle yaparız Allah'ım. Hadi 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 hadi.
Evet evet evet. Ah, bitti. <gasps> Enes inanmıyorum, şuna bak. Süper değil mi sence de? Oğlum çok güzel oldu ya, baksana. Bunun için var ya efsanevi bir dans hazırladım. Süper gözüküyor evim, süper. Şöyle güzel bir dans yapıyorum.
Kardeşim o nasıl dans be? <laughs>
Güzel değil mi? Bence güzel dans. <laughs> Ya da şöyle de var. Bak güzel dans ediyor muyum? Oğlum çok heyecanlıyım var ya, sevincimi dans ederek atıyorum. Süper oldu. Evimin içi elmas kaplama oldu. <gasps> Of be, süper oldu, süper.